Bugün Ebu Bekir'le elfaz-ı küfür meselesini konuştuk. Elfaz-ı küfür bir Müslümana katiyen yaraşmayacak ve yakışmayacak, onu iman dairesinin dışına çıkartacak olan beyanlar demektir. Nedir o beyanlar? Ve o beyanları söyleyen insanlara karşı bizim tavrımız ne olmalıdır? Bu konuda klasik fıkıhta neler söyleniyor? Bugün itibariyle söyleyebileceğimiz farklı şeyler var mıdır? Evet, bütün bunları Ebu Bekir'le şu yirmi yirmi beş dakika içerisinde konuşmaya çalıştık.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Ebu Bekir.
Nasılsınız abi?
Hamdolsun, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Elhamdülillah abi, çok şükür. İş güç koşturuyoruz.
Allah saadet ihsan eylesin. Allah kolaylık versin.
Ee, bugün sizin getirdiğiniz bir konuyla karşınızdayım. Ben çok fazla üzerine düşünme fırsatı bulamadım.
Evet.
Çünkü çok hayatımda en azından şu ana kadar ne kadar yeri olduğunu oturup düşünmemişim yani. Ee, konumuz elfaz-ı küfür. Küfüre götüren lafızlarla alakalı.
Ben getirdim, sözünü kesiyorum. Ben getirdim bu konuyu çünkü çok soru var bu konuda.
Anladım.
Onun için gündeme aldım.
Bunu da çok fazla hani düşünmediğim için ne olduğunu da çok bilmiyorum. Bunun ne olduğunu ilk başta açıklayabilir misiniz?
Tabii ki şimdi elfaz-ı küfür Arapça bir terkip ve genelde de böyle kullanılır literatürde. Halkın arasına da böyle mal olmuştur. Aslında böyle birazcık İmam Hatip okuyan hemen hemen herkesin, yani İmam Hatip bilgisi seviyesinde dini bilgiye sahip olan herkesin bildiği bir kavramdır bu elfaz-ı küfür. Lafız, lafzın çoğulu elfaz, küfür de bildiğiniz gibi imanın karşıtı olan bir şey. Dolayısıyla elfaz-ı küfür insanı küfre sokacak lafızlar demek. Yani iman dairesinden çıkartıp son tahlilde onu kafir edecek lafızlar demek. Bu önemli bir konu, fakat bu önemli bir konunun e, zeminini önce teşkil etmemiz lazım, bir belirlememiz lazım. Şöyle ki, Ebu Bekir, bilmiyorum farkında mısın değil misin? Düşündüğün zaman mutlaka bunun farkındasındır diye düşünüyorum senin için özellikle. Dinlerin hakikat iddiası vardır. Hakikat iddiası olmayan bir din zaten din olamaz.
Başka bir düşünce topluluğu falan denebilir yani. Bir din olabilmesi için tekilcil olması gerekiyor.
Evet, bir inanç olması lazım ve o inancın da ben doğruyum, başkaları batıl demesi lazım. Başka türlü mümkün değil. Nitekim Hristiyanlığa baktığınız zaman da aynı şeyi görürsünüz. Yahudiliğe baktığınız zaman da aynı şeyi görürsünüz. Brahmanizme, Budizme vesaire baktığınız zaman da aynı şeyi görürsünüz. Hatta ilahi bir vahye dayanmayan, bir kaynağa dayanmayan beşer mahsulü ideolojilerde bile, hatta faith dediğimiz inançlarda bile bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla İslam dininin hakikat iddiasında bulunmasını bir tarafa koyalım. İki, din diyoruz, o zaman dinin merkezinde ne vardır? İman vardır. İmanın karşıtı nedir? Küfürdür, yani inkardır. Öyleyse o inkarla imanın yan yana gelmesi mümkün değildir. Ya buna inanacaksın ya da inanmayacaksın. Ve sen inandığım dediğin halde inanmayan bir insanın ağzından çıkan sözleri söylüyorsan, inkarı ifade eden ya da işmam eden beyanlarda bulunuyorsan ya da davranışlarda bulunuyorsan, o zaman sen yerin burası değil demektir. İşte elfaz-ı küfür bunu ifade eder. Yalnız İslam için bir şey söyleyecek olduğumuzda ayrıca bir bahis açıyorum şu anda. Yani konuya geri döneceğim, unutmuş değilim. İslam'da bütün dinler batıldır diye bir yaklaşım söz konusu değildir. İslam şunu der. Diğer dinlerde, özellikle monoteistic religion dediğimiz tek tanrılı dinlerde, onlarda, onlar da Allah'tan gelmiştir ama zaman içerisinde tahrife uğramıştır, tebdile uğramıştır, bozulmaya uğramıştır. Ama işlerinde halen daha hakikati ifade eden, yani İslam'da var ola gelen hakikati tek tanrıdan geldiklerinden dolayı hakikati ifade eden beyanlar vardır, noktalar vardır der. Yani bütünüyle batıldır demiyor ama hak olan noktalar olabilir. O hak olan noktalar da İslami değerlerle uyuştuğu ölçüde, efendim prensiplerle, öğretilerle uyuştuğu ölçüde onlar da benim kabulümdür diyor.
Ehli kitap diye boşuna ayrılmıyorlar yani.
Ehli kitap ayrımının temel noktası da zaten burasıdır. Mesela biz fıkıhta herhangi bir hükmü bilinmeyen meseleye hüküm arayışı içinde bulunurken kabullenmiş olduğumuz metodoloji sıralaması içerisinde şer'ü men kablene, bizden önceki şeriatlar dediğimiz noktada aynen bunu ifade eder.
Hmm.
Yani ben Kur'an'da bulamadığım, sünnette bulamadığım, iniyorum aşağıya, işte o sıralama içerisinde bulamadığım herhangi bir delili benden önceki, bizden önceki dinlerde buluyor isek şayet onu da, onu da efendim onunla da hüküm verebiliyoruz ya da onu hükmün temeli, gerekçesi yapabiliyoruz. Şimdi konuya geri döneyim. Demek ki elfaz-ı küfrün oturmuş olduğu zemin dinlerin aslında hakikat iddiası ve imanı merkeze koymasıdır. Pekala, nedir bu sözler diyecek olursanız, bu sözler her şeyden önce Cenab-ı Hakk'ı inkardır. Tevhid, nübüvvet ve haşir, peygamberi ve peygamberliği inkardır ve bir de ahireti, öldükten sonra dirilmeyi inkardır. Orada var ola gelecek diğer işte hesaba çekilmeydi, mizandı, sırattı, cennetti, cehennemdi, bunları inkardır. Bu bir. İki, bir de zaruriyatı diniye dediğimiz, yani bunlar dinin olmazsa olmazlarıdır diyeceğimiz ister ilkeler, ister emirler, ister hükümler, ister yasaklar, bir de bunları insanın bilerek ve isteyerek şuurluca inkar etmesidir.
Bilerek ve isteyerek şeyin altını çizdiniz.
Tabii ki çiziyorum. Neden? Çünkü diyelim ki bir insan deli ve Allah'ı inkar ediyor.
Hmm, anladım.
Ne yapacaksınız? Mükellef değil ki o adam. İkincisi sarhoş. Ağzından ne çıktığını bilmiyor. Yani ne dediğini bilemeyecek ölçüde bir sarhoş. Ya da almışlar eline silahları, hakikaten öldürecek ölçüde ve bunu gerçekleştirebilecek ölçüde ciddi tehditlerde bulunuyorlar. Yani bizim fıkıhta mükreh dediğimiz, ikrah dediğimiz hal.
Bu haldeyken bunu söyle aksi takdirde diyorlar. Ve nitekim bunun da örneğini de görüyoruz değil mi? Ammar İbni Yasir'in annesini babasını o müşrikler onun gözü önünde öldürüyorlar. Muhammed'e geleni inkar edeceksin diye ve onların öldürülmesi karşısında Ammar İbni Yasir o sözü söylüyor. Müşriklerin istediği o sözü söylüyor. Sonra da Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor. Pişmanlığını ifade eder tarzda ya da nerede durduğunu, ne olduğunu anlar tarzda. Efendimizin vermiş olduğu cevap ne? Bunu söylerken kalbin nasıldı sana ve Allah'a imanla dopdoluydu ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer bir daha yaparlarsa aynı şekilde hareket edebilirsin diyor. Dolayısıyla bakın ikrahın, yani zorlanan bir insanın ölüm tehdidiyle bir azasını uzunu keseceğiz, senin yakınlarına zarar vereceğiz tehdidiyle söylemiş olduğu sözler bile bu noktada yer almıyor. Onun için ben bilerek ve isteyerek dedim.
Anladım.
Pekala şaka olarak söylenen sözlere gelince.
Ben bununla alakalı üzerine gitmek istiyorum abi.
Öyle mi?
Şakayı merak ediyorum yani.
Pekala.
Sizin, yani mesela benim burada aklıma gelen şey şu. Ben daha önce de bahsetmişimdir size belki, stand-up komediyi çok seviyorum.
Evet.
Amerika'da da çok çok gelişmiş bir kültür stand-up komedi. Ama stand-up komedide işte kara mizah var, çok uç noktalarda bulunan mizahlar var ve benim de hoşuma giden mizahlar bu tür mizahlar. Ama burada kutsal çok tanımayanlar da var. Bu şakaları, bu komedi yapan, stand-up yapanlar da.
Evet. Ya da bizim kutsal kabul ettiğimizi o insanlar kutsal olarak kabul etmiyor.
Ve bununla alakalı.
Kabul etmediğinden dolayı. Evet.
Yani hiçbir şeyin kutsal olmaması gerektiğine kadar iddia eden insanlar var.
Aa, okey. Ha, o ayrı bir olay. Evet.
Çok uç noktadalar. Yani her şeyle alakalı şaka yapılabileceği, her şeyle alakalı dalga geçilebileceği ne iddia eden çok ciddi bir kesim var. Yani bu küçük bir kesim değil. Bundan rahatsız olan tabii Hristiyanlar da var, Yahudiler de var. Sadece Müslümanlara ait bir şey değil bu. Peki bunlarla alakalı ben nasıl durmalıyım?
Benim de, benim de bu Amerika'ya geldiğim zaman yaşamış olduğum kültür şoklarından bir tanesi buydu. Ben on bir Eylül öncesi buradaydım. iki bin bir hadiselerinden önce. Ben Amerikan bayraklarının böyle kilot halinde, yani böyle yapıldığını ve onların giydiklerini gördüm.
Evet.
Hani Türkiye kültürü içerisinde bayrağı kutsal kabul eden bir kültürün çocuğu olarak ya nasıl oluyor, bayrak nasıl kilot haline getirilir, şort haline getirilir ki diyordum. Fakat on bir Eylül'den sonra bu noktada bir milliyetçilik çıktı.
Evet.
Bayrak artık o anlamda kullanılmıyor. Her neyse bu işin ayrı bir boyutu da. Şimdi şaka olarak ya da kültürel anlamda ya da dini inanç anlamında böyle kabullenmiyor, kutsal kabul etmeyenler dediğiniz. Evet, bu mevzu İslam tarihi boyunca, bizim ilim tarihi boyunca ulemamız tarafından çok ciddi tartışmalara konu olmuş bir konudur. Bazıları demişlerdir ki bu konuda hayır kardeşim, bu konuda katiyen müsamahalı davranamayız. Bunlar dine ait, imana ait, ahirete ait kutsal konulardır. Dolayısıyla ağızdan çıkan söze bakarım ben, şaka yollu bile söylese Küfrüne hükmederim ya da kafirdir derim ve ona ait ahkamı işletirim. Bazıları demişlerdir ki hayır, hani bunu şunu çok daha önceden konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Birkaç program önce Seddi Zerai diye bir prensipten, bir de karşıtını konuşmuştuk, Fethi Zerai.
Evet.
Fıkhi kavramlar bunlar, teknik kavramlar ama yani bir şey haram, harama götüren yollarda haram anlamında.
Evet.
Bunu diyen insanlar şaka olmasını nazar itibara almıyorlar. Dolayısıyla ağızdan çıkan söze bakarım, zahiri, literalist bir yaklaşım sergiliyorlar. Bazıları da diyorlar ki hayır, böyle diyemezsiniz. Çünkü yani adam bunu şaka olarak söylüyor ya da şöyle diyelim, şair mübalağası içerisinde söylüyor. Yani şairlerin bir mübalağa huyu vardır ya, veyahut da eserlerinde, şiirlerinde bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz.
Anladım.
O mübalağa içerisinde söylüyor ama katiyen niyeti böyle değil. Kalbine baktığınız zaman, inancına baktığınız zaman ağızdan çıkan sözle oradaki iman arasında müthiş bir uçurum var. Öyleyse o söze, sadece o sözün zahirine bakaraktan hüküm veremezsiniz diyenler de var. Pekala, tarihi süreçte hangi görüş hakimdir diyelim, hangi görüş daha böyle ağırlıklı olarak kabul olmuştur diye soracak olursanız birinci görüş daha ağırlıklı olmuştur. İkinci görüşü kabullenen insanlar daha da azdır.
Az.
Bunu da ifade etmiş olayım. Mesela örnek vereyim ben bununla alakalı olarak. Aslında bir tasnif yapmak istiyorum Aliyyü'l-Kari'den hareketle. O tasnifte de anlatabilirim bunu. İstersen şimdi de söyleyebilirim. Benim için e, şöyle ki, yani bizim fıkıh kitaplarımızda derli toplu elfaz-ı küfürle alakalı bir derleme, bir tasnif çalışmasını ilk defa Semerkandi diye bir insan yapmış.
Merak ettim abi.
Ebu Leys Semerkandi. Bu insanın vefat tarihi üç yüz yetmiş üç. Nevazil diye bir kitabı var, Fetava diye bir kitabı var. O Fetava diye bir kitabın en sonunda böyle Babu Mesaili Şette diyor, böyle muhtelif meseleler. Onun altında da Mesaili Elfaz-ı Küfür diye bir bahis açmış. İlk defa orada müstakil olarak çalışılmış. Bakın çok erken dönemler, üç yüz yetmiş üç miladi olarak bunu dokuz yüz seksen üç diyebilirsiniz. Dolayısıyla ne kadar geriye gidiyor? En azından bir beş asırlık bir geriye gidiş sözü. Tasnife gelince bu tasnifi Aliyyü'l-Kari Kadı İyaz'ın Şifa kitabına yazmış olduğu Şerh-ü Şifa şerhinde ifade ediyor. Şerhinde anlatıyor ve beş kategoriye ayırıyor. Pekala bunun önemi var mı? Yani fıkhi düzlemde baktığınız zaman önemi var. Ne biliyor musunuz? Bugünkü modern çalışmalara bakın. Yani iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi üç yılında yazılmış akademik makalelere bakın. Halen daha aynı tasnifin kullanıldığını görüyorsunuz. Bu açıdan önemli.
Kaç sene geçmesine rağmen yani.
Ben şahsen bunu çok önemsedim yani. Yani Aliyyü'l-Kari'nin vefat tarihi bin on dört. O tarihte yazmış, yazılmış olan, yani dört asır önce, dört yüz otuz iki yıl önce yazılmış olan bir eserde yapılan tasnif, sınıflandırma halen daha yürürlükte ve halen daha günümüz insanının işte ilahiyat fakültelerinde bu konularda tez yapan kişilerin, makale yazan kişilerin de kabullenmiş olduğu bir tasnif. Pekala ne diyor burada? Diyor ki beş tane sınıfa ayırıyor. Birincisi uluhiyetle alakalı. Mesela Cenab-ı Hakk'ın varlığını inkar, zatını inkar, sıfatlarını inkar ve benzeri. Naseza, nabeca, katiyen bir Müslümanın ağzından çıkamaz dediğiniz Allah'la alakalı beyanlar insanı küfre sokar diyor. Bu birinci kategori. İkinci kategori nübüvvetle alakalı. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veya diğer hak peygamberlere söz açan, dil uzatan, onların varlığını inkar eden, onları alaya alan, istifaf eden, hor ve hakir gören bir sürü beyanlar var ya günümüzde.
Evet.
Yani bakın isterseniz ateistlerin sayfalarına bunları görebilirsiniz.
Tam bununla alakalı küçük bir soru sorabilir miyim abi?
Tabii ki
Yani mesela normalde don't take Lord's name in vain diye burada bir şey var. Hristiyanlardaki bir inanış var. Yani Hazreti İsa'nın ismini şey yaparken kötü bir amaçla veya gereksiz yere ağzınıza almayın. Sadece ciddi yerlerde kullanın diye. Yani mesela diyelim bir canınız yandı, bir şeye ayağınızı bir masaya vurdunuz.
Yahudiler
Ah Jesus falan diye burada bir tepki verirler. Onu Hristiyanlar olunmaması gerektiğini söylüyorlar. Yani ismini, Hazreti İsa'nın ismini böyle basit şeyler için ağzınıza almayın diye.
işte bu tam bu noktaya kadar göre, Seddi Zerai prensibine göre hareket edilmiş bunu diyen insanlar işte.
Ben mesela bizim bu olaya nasıl bakmamız gerektiğini de merak ediyorum.
Bizde de,
Çünkü ben burada alışık gelmiş olmaktan dolayı bazen ben de Jesus diye şey yapıyorum yani.
şimdi geleceğim ona. O beşinci kategorideki beyanlar bunlar.
Okay, evet.
Üçüncüsü Kur'an'la alakalı. Yani Kur'an'la alakalı onun tamamını inkar veyahut da bir kısmını inkar, helalını haram, haramını helal kılma gibi meseleler de insanı küfre sokar o ulemanın tasnifi içerisinde. Gelelim dördüncüye. Dördüncüsü İslami ilimler ve alimler hakkında söylene gelen şeyler. Çünkü bunlar aynı zamanda İslam dininin namusudur tabiri caizse.
Evet.
Dinin din olarak bizlere intikalinde çok önemli yere sahip olan kişilerdir. Mesela kelam ilmi ne işe yarar ki diyor. Ya da İmam-ı Gazali gibi devasa bir insanı ki onun vasfı Hüccetül İslam'dır. Hüccetül İslam demek İslam dininin hak ve hakikat olduğuna başka delil olmasa İmam-ı Gazali'nin varlığı yeter anlamında bir sıfattır bu.
Çok büyük.
İmam-ı Gazali'ye tutuyor ki alimcik diyor. Hakaret anlamında bir beyandır bu. Bunlar da insanı küfre sokar demişlerdir. O aliyyü'l-kari yapmış olduğu tasnif içerisinde. Geliyorum senin soruna cevap olacak. Ben de daha sonra anlatayım dediğim şeye. Geliyorum Çeşitli konular.
Hmm.
İşte bu çeşitli konular, mesele muhtelife dediğimiz şey, bu çeşitli konulara geldiğimiz zaman karşımıza demin söylemeye çalıştığım, yani gündelik hayat içerisinde kimisi ağız alışkanlığıyla, kimisi hakikatini kastetmeyerek beyanda bulunuyor. Diyor ki mesela bir adamın cimriliğinden bahsedeceksiniz ama gerçekten cimri. Yani nasıl cimri, nasıl ifade edeyim, öyle böyle değil derler bizim orada.
Anladım.
Öyle böyle değil. Ben memlekette Allah gani gani rahmet eylesin. İsmini vermeyeceğim tabii ki, gıybet olur. Ölmüş bile olsa katiyen doğru olmaz. Hele memleketimden izleyen <laughs> insanlar iz sürerek onun varlığını bile bulabilirler. Ama bir esnaf vardı. Bakın esnafın şeyini versem şimdi, desem ki mesela demirci, kömürcü, fırıncı desem hemen oraya giderler.
Şu işi yapıyor desem.
O kadar da meşhur bir insandı. Gidiyorsunuz ondan bir şey alıyorsunuz, elli lira veriyorsunuz. yirmi liralık bir şey otuz lira geri verecek değil mi? yirmi liraya satmış olduğu o malla para kazanıyor. Ama otuz lirayı verirken şöyle şöyle verirdi, böyle eli titreye titreye verirdi.
<laughs> Titriyordu.
Mesela bu ölçüde cimri. Ya senin değil ki kardeşim, zaten sen aldın yirmi lirayla o hakkını aldın. O türlü bir insanı cimriliğini ifade ederken derler ki mesela bizde, ya o mu, bırak Allah aşkına, Allah verdiği canı alamıyor.
Oo.
Bakın şimdi Allah verdiği canı alamıyor diyorsunuz. Ne diyeceksiniz?
Çok ağır aslında.
Değil mi?
Düşündüğünüz zaman, anlamını düşündüğünüz zaman.
Yani bir başkası mesela sevgilisine kavuşamamış. Hani Orhan Gencebay'ın arabesk şarkıları içerisinde vardır. Şikayetim Yaradan'a diyor.
Evet.
Orada bir aşk konusunu dile getiriyor, hikayesini dile getiriyor ve sevgilisine kavuşamamanın vermiş olduğu o ızdırabı diyelim, o şikayeti diyelim, ne derseniz deyin, şikayetim Yaradan'a, başka kimse. Burada gerçekten kaderi de itmam eden, itham eden bir beyan var değil mi?
Evet.
Ama hepsi böyle değil. Mesela bazıları da var ki Allah herkese vereceğini verdi ama bana gelince çok cimri davrandı diyor. Bak bu da halk arasında konuşulan bir şeydir.
Evet.
Ama digeriyle farklı bu bakın.
Yine kadere bir şey var.
Oradaki şair mübalağası belki şikayetim Yaradan'a, oradaki cimriliğin vasfını anlatan, seviyesini anlatan bir beyan ama burada çok daha farklı. Onun için buralarda ayırt etmek lazım. Kur'an'la alay ediyor, ezanla ayrı alay ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani eşek sesi diyor, haşa ve kella.
Evet.
Bunun gibi. Mesela birisi diyor ki tırnaklarını çok uzamış diyor. Var bunlar bizim fıkıh kitaplarımızda var. Tırnaklarını çok uzamış, tırnaklarını kessene. Tırnak kesmek sünnettir diyor. Ama en sonunda bunu ilave ediyor. O da de hadi lan oradan diyor mesela. Ne demek diyor, sünnetle ne alakası var bunun falan diyor.
Kabul etmiyor sünnet.
Bakın burada aslında gerçekten de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tırnaklarını kesmiş. Adam peygamberin de yaptığı bir amel olması itibariyle aslında insani bir şey bu, fıtri bir şey bu. Fakat peygambere kadar uzanan sallallahu aleyhi ve sellem bir tahkirde, bir beyanda bulunabiliyor. Veya çok konuşulan bir şey mesela. Bizlerde Geleceğe bakan yönüyle biz genelde ne deriz mesela yapacağımız gelecekteki bir işi? Cenab-ı Hakk'ın iradesi olursa, kudreti olursa, müsaadesi olursa anlamında Müslümanlar genelde ne der?
İnşallah.
İnşallah der, maşallah der. Ama birisi de diyor ki ya bırak ya inşallahla maşallahla bu iş olmaz diyor.
Olacak iş değil.
Mesela bu türlü beyan işte burada, buralarda o ilk yaptığımız tasnif vardı ya, hani seddi zerai prensibine göre haram harama götüren yollar da haram.
Evet.
Hayır kardeşim, niyetiyle insanın söylemiş olduğu sözü eşdeğer tutamazsınız. Belki niyeti böyle değil, ağzından çıkıyor. Alışkanlıklarından dolayı böyle söylüyor. Buna elfaz küfür diyemezsiniz diyenler de var. Pekala, bizim fıkıh kitaplarımız dediğim gibi o seddi zerai prensibini esas almış, sınırı alabildiğini öne çekmiş. Pekala, bunun gerekçesi ne? Din ciddi bir iştir. Din ciddi bir işi olduğu için insanları ciddiyete sevk etmek, laubalilikten kurtarmak, bu türlü tehlikeli alanlarda yüzmemelerini temin etmek için sınırı öne çekmişlerdir. Bence vermiş olduğumuz eğitimlerde, öğretimlerde bunları anlatalım ama bunları diyen insanlar ağız alışkanlığıyla demiş, dediğim gibi şair mualasıyla demiş, hakikatini kastetmeksizin söylemiş, cimrilikten kinaye olarak söylemiş. Buralarda uyarılarda bulunalım o insanlara. Böyle şeyler söylememeleri konusunda eğitimde altını çizerek duralım ama eğer bir insan bunları diyor ise şayet bu çerçevede e, hiç kimseyi de tekfir etmeyelim. Hiç kimseyi de küfürle itham etmeyelim.
Küfürle suçlamayalım.
Niye? Çünkü Ebubekir tekfir, yani elfaz-ı küfür ve ona bağlı olarak sizin vereceğiniz hüküm hakikaten çok önemli bir konudur. Çok tehlikeli sularda yüzüyor olabilir o insan, fakat onu tekfir ettiğin konu zaman, yani onu küfre isnat ettiğin zaman sen de o noktada tehlikeli bir suda yüzmüş olursun. Çünkü nihai hükmü burada Allah verecek. Şunu unutmamak lazım. Ben ulemanın bu konudaki şeyini çok önemsiyorum ve çok benimsiyorum şahsen. Söylemiş olduğu kilit bir cümle vardır. Derler ki ehli kıble tekfir edilmez.
Namaz kılıyorsa.
Namaz kılıyorsa, Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine inandığını söylüyorsa, velev ki namaz kılmasa bile bu insanları söylemiş oldukları bu türlü sözlerden dolayı tekfir etmeyelim ama fakat uyarımızı da yapalım. Hani malum meşhur bir hadis-i şerif vardır ya, Efendimiz Aleyhisselam kim kardeşine kafir derse ikisinden biri mutlaka kafir olmuştur der ya, bu aslında sınırı en aşağıya, en geriye çekmenin ifadesidir.
Evet. Çok meşhur.
Zira söylediğim gibi din ciddi bir iştir.
Bu tekfirle alakalı konu tam o değil. O yüzden oraya çok girmek istemiyorum ama benim tanıdığım, sevdiğim, saydığım bir abim var. Burada New Jersey'de. E, tarihteki bazı kişiler için isimlerini vermeyeyim, konuyu başka yere çekmemek için. Ama bu böyle kafirdir, bu böyle zındıktır, şu şunları yapmıştır falan gibisinden çok şey yapıyor. Ben de bu konuyu abi işte hani ya öyle değilse, bunu sadece Allah biliyor, böyle söylemekte çekinmememiz gerekmiyor mu falan dediğim zaman şunları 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 yapmış, bunları yapan Müslüman olamaz gibisinden çok sert bir bakışı var.
Tamam.
Yani bu tarihte Ki insanlar için de aynısı geçerli mi yani?
Bence geçerli olması lazım. Çünkü hakikat hali bilmiyoruz biz. Belki at gözüyle bakıyoruz. Belki tek perspektiften bakıyoruz. Tek perspektiften. Veya kendi ideolojik kabullerimiz doğrultusunda o insanları değerlendiriyoruz. Hani belki kısmen anakronizme düşüyoruz. Yani dünü bugünün değerleri içerisinde, ölçütleri içerisinde değerlendiriyoruz ve bakıyoruz. Halbuki o döneme gitseydik şayet belki çok farklı şeyler biz de yapmayacaktık. Çok farklı şeyler belki biz de düşünmeyecektik. Onun için o bütüncül bakışı, o mahruti bakışı tam anlamıyla kavramadan, önümüze koymadan, hani Annales School diye bir school var, biliyor musun bilmiyorum.
Hı hı.
Tarihte Fransızların sosyal tarihçilik demiş olduğu şeydir. Hakikaten de çok önemli bir noktadır o. Sadece bir tek boyutuyla değil, bütün boyutlarıyla ele alıp nihai bir hükme varma, tarihçilik de zaten budur. Yoksa yeniden yazma anlamında değil. Kaldı ki bunu yapsanız bile, yani o Annales School'un ortaya koymuş olduğu sosyal tarihçiliği ki bizde en iyi yapanlardan bir tanesi merhum Halil İnancık'tır bu konuda. Ahmet Yaşar Ocak'tır bu konuda. Evet, yapsanız bile fakat ahirete bakan veçesiyle bir hüküm veriyorsanız bu hükmü verme yetkisini size kim verdi kardeşim? Bu hükmü verme yetkisi sadece ve sadece Cenab-ı Hak'tadır. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Yalnız bir şey daha paylaşayım. Ben eskiden, hemen yeri geldiği için söylüyorum, o Yeni Ümit'te bu makaleyi yazdığım dönemlerde fıkıh kitaplarındaki bu en küçük meseleleri bile küfürle itham eden veyahut da küfürle eşdeğer gören, sonra da onun bir sürü ahkamı var. O mürtettir, nikaha düşmüştür, Müslüman mezarlığına gömülmez vesaire gibi hep o çizgide, o çerçevede bir yazıda bulunmuştum.
Evet.
O görüşleri daha fazla ön plana çıkartmıştım. Tercih değil zaten, var ola gelen şeyi yazdım. Ama bugün itibariyle böyle düşünmüyorum. Bugün itibariyle biraz daha geniş olmak lazım bu konuda. O niyetle, ondan sonra o insanın kalbinde taşımış olduğu imanla söz ve sözün zahiri anlamı arasında fark evet vardır. Büyük bir uçurum vardır ama fakat nihai hükmü Allah'a bırakmanın daha doğru olacağını düşünüyorum.
Ben işte burada Türkiye'de büyürken bu birinci dediğiniz görüşü biraz daha katı bakan görüş daha fazla olduğu için herhalde etrafımda çok fazla alaya alınma gibi şeyleri çok görmüyordum. Buraya geldiğim zaman yani dinle alakalı Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlıkla alakalı daha fazla şaka yapıldığını e, gördüm. E, bu da hiç eskiden olmuyormuş gibi bende bir izlenim oldu.
Ya, çok
Ama ayetlerde bile e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bile çok fazla dalga geçtiği ve bunun yapılmaması gerektiğini, e, o insanların lanetlendiğiyle alakalı ayetler olduğunu gördüm.
tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte ondan dolayı zaten Efendimiz Aleyhisselam kim kardeşine kafir derse diyor. Kim Efendimiz sizin Allah'ın ayetleri okunurken bir yerde otururken ve siz orada müdahale edemiyorsunuz, kalkıp gidin diyor. Anladın mı? Yani dolayısıyla bu önemli bir konu.
Evet.
İşin sonu, yani işin özü ne? Din ciddi bir iştir. Dolayısıyla o imana muhalif olan beyanlarda, davranışlarda da çok dikkatli ve temkinli davranmak zorundayız.
Yani burada dedim ya stand-up seviyorum. Mesela benim sevdiğim çok uç noktalarda olan stand-up'lar var. Çok yetenekli insanlar ama çok katı şakalar yapabiliyorlar.
Mesela ben bir yerde bulunuyorken onların stand-up'ını dinlerken canlı gitmişim mesela. Genel dinle alakalı, Hazreti İsa ile alakalı ve Müslümanlıkla alakalı bir şaka yaptıklarını duyduğum zaman kalkıp oradan gitmem mi gerekiyor mesela?
Kalk git diyemem ama fakat şunu diyebilirim. O insanlar e, iletişime açık insanlar, interaktif ilişkiye çok açık insanlar. İster şeylerinde, web sayfalarında, ister kendilerine bir şekilde ulaşarak telefonla, e-maille vesaireyle bu konudaki rahatsızlığınızı dile getirme ve sizin muhataplarınız arasında kutsal değerlere de inanan insanlar vardır. Nasıl olmasın ki işte Amerika'dasınız, Amerika'da üç yüz altmış milyon insan var. Bunun yüzde sekseni, yüzde doksanı bir dine inanıyor. Kendisini herhangi bir dine inanmayarak olarak tanımlayan, ateist olarak yorumlayan insanların sayısı yüzde on. Pekala siz bu yüzde doksan insanın saygı göstermiş olduğu bir şeye nasıl böyle saygısızlık yapıyorsunuz diye mesela organize bir şekilde bile olabilir bu. Üç kişiyle, beş kişiyle oraya kimlerle gittiyseniz ben çözüm olacağına ve netice alınacağını düşünüyorum.
Konuyu dağıtmamak için çok buraya girmek istemiyorum. Çünkü onlar çok niş komedyenler oldukları için paralarını biraz oradan kazanıyorlar. Çok böyle fikirlere açık ol- olmayabilirler gibi geliyor abi.
O zaman bu kutsal anlayışından kaynaklanıyor işte. Muhatapları da demek ki her ne kadar inansa bile bunun alay edilebileceği konusunda hemfikir olduklarından dolayı olabilir.
Hemfikir olabilirler. Anladım.
Her neyse biz kendimize geri dönelim. Müslüman için konuşacak olursak temel ölçü şudur. Bir Müslümanın, Müslüman olarak bildiğimiz bir insanın halini, ahvalini, amelini salaha hamletme mümkünse, iyiye, güzele, doğruya hamletme mümkünse mutlaka onu yapmalıyız. Hüsnü zanda yanılmak, suizanda isabet etmekten daha hayırlıdır.
Anladım abi.
Evet, böyle bitirelim.
Ağzınıza sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. İnşallah fayda sağlar ümmet-i Muhammed için. Sağ olasın.